Evet, şu an Urfa Birecik'teyiz. E, GAP İdaresi Başkanlığı tarafından desteklenen bir e, dokuma atölyesindeyiz. Aynı zamanda işleme atölyesi. İki tane çok değerli hocamla beraberiz. E, Handan Hocam ve Meryem Hocam. Bizim iki bin yirmi beş yaz koleksiyonumuzun e, hayata geçmesinde hem e, e, dokuma, yani e, işin kumaş dokumasında hem de işleme kısmında bizlere destek oldular. Burada dokunan bez, yapılan işlemeler, kendi kültürümüze, yöresel değerlerimize sahip çıkmak ne kadar önemliyse kadın istihdamını desteklemek de ben ve markam için oldukça değerli. E, bu sebepten de burada bulunuyoruz. Bu sebepten bu e, değerleri koleksiyonumuza katmaya karar verdik. Bundan sonrasında da işbirliğimiz inşallah devam edecek.
İnşallah.
Daha güzel işler yapacağız.
Bezinin e, tamamen özelliğinin doğal olması, doğal e, iplerle yapılmış olması e, en önemli özelliğidir. yüzde altmış ketenden oluşuyor, yüzde kırkı ise pamuktan oluşmaktadır. E, bir Urfa'nın çok sıcak olmasından dolayı Birecik bezinin e, ketenden oluştuğu için teri tutma özelliği vardır. Bir de serin tutar. Yıllarca çok rahatlıkla kullanabileceğiniz e, şeye sahip. E, kullanım e, şeyi çok yüksek. İstediğiniz kadar altmış derecede yıkayın, hiçbir deforme olmuyor. Çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. E, bir de biz e, tamamen çözgüsünü kendimiz hazırlıyoruz, atkısını kendimiz hazırlıyoruz. İpi sıfırdan alıp da kumaş yapımına geçiyoruz. Kumaşı da her yerde kullanabilirsiniz. Ev tekstili, giyimde, süslemede, el sanatlarınızda, el sanatlarında aklınıza gelebilecek her koşulda, her yerde kullanabilirsiniz.
Hı? Niye?
Kızlar, ben gidiyorum. Teşekkür ederim.